O zaman soruyorum sorumu. Sizin de az önce bahsettiğiniz gibi fazla aşk ve sevgi isteği bir zevk bağımlılığını ya da dopamin bağımlılığını körükler mi?
Fazla aşk isteği dopamin bağımlılığını körükler mi? Aslında fazla aşk isteği belki de dopamin bağımlılığından değil, dopamin eksikliğinden. Biz aşık olduğumuzda dopamin salgılıyoruz. Karşımızdaki bizi sevdiğinde, karşılıklı olduğunda. Belki de o dopamin eksikliği yüzünden biz o aşk ve sevgi ihtiyacını arıyoruz. Yani dopamin eğer çok fazla stimüle edilirse buna bir bağışıklık kazanılıyor ve işte sonrasında dopamin detoksuyla bu bir miktar düzeltilebiliyor. Kesinlikle doğru. Ama ilk ihtiyacı böyle sevgi ihtiyacımız, aşk ihtiyacımız, bazen ilgi ihtiyacımız ki bu sadece aşkla da değil. Mesela dopamin salgılatan her şeye ilgi duyuyoruz. Sosyal medya bunlardan bir tanesi. Yani artık herkesin bağımlılığı, çünkü gerçekten orada bir like aldıkça, işte yorum yapıldıkça, işte D M aldıkça insan keyif alıyor, dopamin e, salgılıyor. İşte, yani bunun işte F M R I ile, fonksiyonel M R cihazıyla çekilmiş görüntüleri var. Yani sosyal medyada do- dolaşırken bizim nükleus accumbens'imiz şakır şakır ışıldıyor böyle oradaki dopamin senteziyle, ödül sistemimiz.
Ödül merkezimiz, evet.
Evet.
Hocam ben de tam aslında sosyal medya ile ilgili soracaktım. Burada herkes genç ve hepimiz deli gibi sosyal medya kullanıyoruz. Ee, size bu konuda çok kritik bir soru sormak istiyorum. Günümüzde bizim fazla dopamin bağımlısı olduğumuzu düşünüyor musunuz Z kuşağının, özellikle sosyal medya?
Evet. Sadece Z kuşağı değil ki, herkes. Yani, yani benim annem <laughs> de bağımlı. İşte siz belki, yani bu kuşak belki Twitter, Instagram, işte daha orta yaş, yaşlı kuşak e, ne bileyim Facebook bağımlı. Yani bir şekilde o bağımlılık herkeste var. Hayatımıza çok ciddi girmeye başladı.
Hocam bunu nasıl önleyebiliriz peki? Bu son dönemde popüler olan dopamin detoksu hakkında düşünceleriniz neler? Yapalım mı? Yani işe yarıyor mu sizce?
Yarıyor ama yani mesela sosyal medyadan uzaklaştıktan sonra o bağımlılığı bir şekilde, her türlü bağımlılık tedavisi gibi düşünün arkadaşlar. İşte uyuşturucu düşünün veya sigara düşünün. Yani bu, bunlar da bir bağımlılık, dopamin bağımlılığı. Bunlardan uzaklaştıktan sonra tekrar hani ondan uzaklaşabiliyorsunuz ama önünüze geldiği zaman karşı koyması ve yavaş yavaş böyle mesela sigarayı bırakan var mı, bırakmış olan var mı? Böyle bırakırsınız aylarca, yıllarca, sonra bir tane içeyim, bir tane daha içeyim derken tekrar başlarsınız. Uyuşturucu da benzer şekilde yani kendinizi tamamen kısıtlayabiliyorsanız amenna, ama sosyal medya o kadar kendinizi kısıtlayabilecek Değil. Yani mesela sigaraya tam bir şekilde karşı koyabiliyorsunuz, uyuşturucuya, ama sosyal medya, bilgisayar veya cep telefonları devamlı elimizde olduğu için devam bir şekilde ona ulaşıyoruz ve ulaştığımız zaman tekrardan bağımlılığın relaps etme olasılığı çok artıyor. Relaps da ediyor. Yani olasılığı artmasından ziyade az biraz şuna da bakayım bakayım. Yani çok ciddi kontrollü olmak gerekiyor bu konuda.
Yani bildiğimiz bir bağımlılık,
Ama çok kontrolde anksiyete arttırabiliyor.
bir bağımlılıktan kurtuluyormuş gibi yaklaşmamız gerekiyor o zaman sosyal medya bağımlılığı.
Evet, evet, evet.
Hocam şimdi sorulara, sorular var. Özellikle aşk acısıyla ilgili bir soru gördüm. Hemen onu <laughs> sormak istiyorum. Büşra Günay'dan sevgili. Ee, şöyle sormuş. Ayrılık acısı çekerken yemeğe yüklenmek dopamin eksikliğinden midir?
Kesinlikle dopamin eksikliğindendir. Şimdi ayrıldığımızda biz iki fazdan geçiyoruz. İlk fazımız dopamin miktarımız çok artıyor. İnanılmaz artıyor. Dolayısıyla bunun da sebebi işte karşımızdakini kaybetmemek, onarabiliyorsak bazı şeyleri onarmak. Dolayısıyla işte kel ölür, sırma saçlı olur, kör ölür, badem gözlü olur var ya. İşte diyelim ki kavga ettik, ayrıldık. Biz aldattı, ayrıldık falan. O ilk sinirimiz, stresimiz geçtikten sonra hemen ya aslında iyi çocuktu, iyi kızdı, ayrılmasaydım, tekrar barışsaydım falan diye böyle işte böyle fotoğrafını görseniz, şunu görseniz heyecanlanırsınız, daha fazla heyecanlanırsınız. İlk aşık olduğunuzdan daha da fazla hissedersiniz. Çünkü dopamin daha fazla artar. Şimdi ilk başta bu okey. Dopaminimiz artıyor. Ama ondan sonra bu süreci atlattıktan sonra bu sefer dopamin, dopaminimiz klinik depresyon seviyelerinde düşüyor. İnanılmaz düşüyor. Ve artık depresyona giriyoruz. İşte dışarıdakilere, karşımızdaki, çevremizdekilere yaralarımı sar mesajı veriyoruz. İşte çünkü e, bizim üreme potansiyelimiz belli bir yaş aralığı, değil mi? İşte bunun işte belli bir süresi boşa gitmiş oluyor. Beynimiz böyle değerlendiriyor bunu. Hayatta kalma şansımızın belli bir kısmı boşa gitmiş oluyor. Yeni birisini bulacak mıyız, bulabilir miyiz vesaire gibi bir sürü bilinmezler bizi depresyona sürüklüyor. Dopaminimiz düşüyor. İşte bu dopamin düştüğünde insanlar farklı şeylere yöneliyor. Bunlardan bir tanesi yemek yemek. Geldi mi görüntüm tekrar? Heh.
Evet, geldi hocam.
Bunlardan bir tanesi yemek yemek, şekerli gıdalar vesaire. Zaten e, böyle filmlerde, fotoğraflarda da görürsünüz. Depres, depresyondaki kız, kadın ne yapar? Gider eline kocaman bir dondurma kasesi, değil mi?
Evet.
Bunu yer. E, böyle şekerli yemekler bizim dopamin sistemimizi, ödül sistemimizi aktive eder, yemeğe vururuz. Başka tabii eğer bu çevresine verdiği yaralarımı sar sinyalini çevresi almıyorsa ve onu yalnız bırakıyorsa bu sefer başka şeylere yönelebiliyor. İşte uyuşturucu bunlardan bir tanesi. Başka nelere yönelebilir? Dine yöneliyor insanlar. Din de aslında inanç da dopamin merkezimizi aktive eden dopamin salgılatır. Böyle çok ciddi ayrılıklardan geçenler böyle bir anda böyle çok dindar yöne kayabiliyorlar. Bunun gibi yani dopaminimizi şey yapan işte alkol, uyuşturucu, sigara, yemek, ne olursa olsun o dopamini yerine koymaya çalışıyor başka yollarla.
Yemek.
Beynimiz.
Hocam bunlar, bu konular hakkında mesela sizi dinlemek ya da işte nörobilimcileri dinlemek ya da bu konular hakkında farkındalığı arttıracak kitaplar okumak sizce bizi bu durumdan birazcık, yani farkındalık bu durumu biraz azaltıp e, bizi koruyabilir mi böyle derin çöküşlerden ya da depresyondan?
Bir miktar korur. Bir miktar korur. Yani sonuçta şimdi biz beynimizi gerçekten daha tam anlamıyoruz. Ben her şeyi biliyorum ama bazen yani bunları yaşıyorsunuz. Hani belki e, bilmesem bu kadar e, bilmesem çok daha derin yaşayacağım ama bildiğim için en azından kontrol, neyin ne olduğunu bildiğim için çok daha rahat, kontrollü bir şekilde yaşayabiliyorsun. O yüzden yani bu tarz şeyler gerçekten insana katar. Her şeyden önemlisi e, belki bunu konuşuruz. E, e, yanlış kişilerle yapılan, yaşanan ilişkilerin veya yanlış kişilere aşık olmanın yarattığı tahribat da çok fazla. Böyle sandığınızdan da fazla e, insanlarda. Belki işte cahil cesaretiyle o yanlış kişilere yönelmeyi de belki de engeller. Bu tarz e, bilinçlenmek, bilgilenmek değil.
Ee, hocam.